Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Trendyol Go'daki zam oranları açıklandı. Açıklamalara göre %36'lık bir zam yaptılar. Asgari ücret zam oranlarının bir tık altında kaldıklarını söylediler ama kazançlara baktığımızda gerçekten kuryeleri memnun eden bir zam oranı olduğunu düşünüyorum. İşin güzel tarafı da 1 Temmuz'u beklemediler. Zammı hemen bir sonraki gün aktif hale getirerek güncellediler arkadaşlar. Yeni güncel zam oranlarına göre bugün zamlı çalışıyoruz. Ben şu an faaliyetteyim. Yeni zam oranlarına göre 14.500 TL olan paket açılış fiyatına 19.500 TL'ye yükselttiler. İkinci çoklu siparişlerde ikinci paketimizi 8 TL'den 10.5 TL'ye yükselttiler arkadaşlar. Mesafe oranlarına da benzin biliyorsunuz zam geldi. 24 TL şu an güncel fiyatımız 24 Haziran'da. Onlara da destek olması adına dokunuşlar yapmışlar. 1 kilometreden 3 kilometreye kadar 2.6 TL kilometre başı. 3 kilometreden 5 kilometreye kadar 2.80, 5 ile 6 kilometreye kadar 3.1, 6 kilometre ve üzerine 3.6 TL güncellenen yeni fiyatlar bu şekilde. Bu da gerçekten bize paket başı kadar değerli bir zam oranı bana göre. Yani ortalama 7 kilometrelik bir mesafeye gittiğinizde 21 TL artı paket başı ücret alacağız. Artı bir de bunun bonusları da var. Bonuslara daha değinmedik. En az 20 paket attığımızda bonuslarımız başlıyor arkadaşlar, bilindiği üzere. Eskiden 20 pakete 170 TL bonus alırken şu an yeni güncel fiyatta 20 pakete 230 TL, 24 pakete 280 TL, 28 pakete 335 TL, 33 pakete 400 TL, 38 pakete 475 TL, 42 pakete 555 TL, 48 pakete 675 TL, 54 pakete 830 TL, pardon 59 pakete 975 TL, 64 pakete 1125 TL, 70 pakete 1280 TL artı kilometre artı paket başı attığınız paket tutarı kadar eklenerek güncel olarak günlük kazandığınız tutar ortaya çıkmış oluyor.
Bu şekilde ortalama 42 paket atan bir kurye hesaplamalarıma göre 3 aşağı 5 yukarı değişkenlik gösterebilir. Örneğin 42 pakete 1300 1350 TL ücret alırken şu an yeni güncel fiyatlara göre ortalama 1700-1750 TL gibi bir beklentim var açıkçası. Bu tabii ki dediğim gibi 24, 28, 33, 38, 42 diye katlanarak gidecek ve bu paketleri attıkça da bonus artı kilometre artı paket başı ücretlerimiz eklendiğinde gerçekten bizi memnun eden, tatmin eden kazançlar elde etmeye başlayacağız. Bir de günlük kazandıran saatler var. 9 siparişe ortalama 45 TL alıyorduk. Şimdi açılış 75 TL. 13 paket 115, 17 paket 155, 21 paket 210 TL, 25 paket 270, 30 paket 330 ve 35 paket 400 TL kazandıran saatlerde yeni güncellenen fiyat bu şekilde oldu. Bütün kurye arkadaşlara, Trendyol'da çalışan tüm kurye arkadaşlara yeni zammımızın hayırlı olmasını diliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlar kısmından merak ettiğiniz soruları belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.